Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Pegasus'u inceleyeceğiz. Pegasus'ta son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında sene başında 130 seviyesinden güzel bir trend başlatarak yukarı yönlü hareketlerini sürdürmeyi başarmış ve 259 seviyesine kadar çıkışını gerçekleştirmiş. Burada da yatırımcısına endeksin üstünde bir getiri sunmuş. 259 zirve olarak işaretlemesinin ardından da arkadaşlar %20 yakın bir düşüş kaydediyor fiyat. 220 seviyesine kadar burada görüyorsunuz tamamen satıcılı bir seyir. 220 seviyesine kadar geriliyor ve buradan oluşan alımlarla da şu an yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmeye çalışıyor. Bugünkü kapanışla da beraber 0.85 düşüşte 232 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş durumda. Genel görüntü pozitif arkadaşlar. Burada zaten görüyorsunuz net bir yükseliş hareketimiz var. Bu yükseliş hareketinde de bir bozulma yok. Dikkat ederseniz her defasında trend çizgisinden de tepki hareketlerinin geldiği gözüküyor. Yine bu trend çizgisine yaklaşmış ve buradan alımlar gelmiş. Kısa da 234'ün üstünde kalabilirse yükseliş hareketi kaldığı yerden devam edecektir. Genelde yükseliş trendlerinde ikinci trend diye tabir ettiğimiz düzeltme hareketleri olur. Bakın burada biraz daha uzun sürüyor. Düzeltme, düzeltme diye tabir edebiliriz. Yine düzeltme ve son fiyat hareketlerine yine bir düzeltme gerçekleştiriyor. Bu düşeni kanalı kırıyor. Kanalın dışında da günlük kapanış yapıyor. Kısa şu anda 232'de, kısada da 234'ün üstünde kalırsa 259-260 bölgesi hedef olacaktır arkadaşlar. O yüzden burada kısa vadeci trade eden arkadaşlar isterlerse 232-230 bölgelerinden risk alıp 259-260 bölgesinden satış yapabilir. Buradaki direnç önemli. Direncin geçilmesiyle birlikte yine burada gördüğünüz mavi trend çizginin tepe noktası hedef fiyatı olarak takip edilecek. Bu da bizi orta vadede 300-320 bandına götürecektir. Yani kısada risk alan arkadaşlar 230-232 bölgesinden risk alabilir. 234'ün üstüne kalırsa bekleyip isterlerse 259-260 bölgesinden satabilir. Ben biraz daha tutarım derseniz de direnç üstündeki fiyatlamalarda burada 320-300 bandını hedef fiyat olarak takip edebilirsiniz. Özellikle burada negatif bir fiyatlama olur, düşüş olursa arkadaşlar 220 ve 197 desteklerini takip edebilirsiniz. Bu iki önemli destek noktasından tepki hareketleri gelecektir. O yüzden kademeli alım düşünürseniz özellikle 220 ve 197 gelmesi durumunda kaçırmamanızı öneririm arkadaşlar. Farz edelim buradan kısacısınız, risk almanız, o zaman 220-221 bandını takip edip düşüş olması durumunda da buradan alıp yine tepki yükselişlerini satabilirsiniz. Yani 220'den alıp 230-235 bölgesinden de satış yapabilirsiniz. Kısada 234 üstü pozitif arkadaşlar. 234'ün üstünde kaldığı sürece 259 direncin aşılması birlikte yeni bir zirve arayışı olacaktır. Bu da bizi orta vadede 300-320 bandına götürür.
Bu mavi trend çizgisini kırarsa arkadaşlar bir üstte 375 seviyesi var. Bu da uzun vadede Pegasus tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Dediğim gibi isteyen buradan risk alır, isteyen de negatif fiyatlamaların devam etmesini bekler ve 220-221 seviyesinden alabilir. Ekstra bir düşüş olur. İstenmeyen olaylar yaşanırsa da özellikle 220'nin altında 197-198 bölgesinde bir düşüş olursa da Pegasus için alım fırsatı oluşacaktır. Bu seviyeleri de kaçırmamanızı öneririm. 259'un üstü pozitif, direncin aşılmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketler devam eder. İsteyen kısa vadeci, orta vadeci arkadaşlar da 300-320 bandından satış yapabilir. 320 direncini aşabilirse de 375 uzun vadede hedef olacaktır. Bu bölgeleri geçemezse arkadaşlar şurada gördüğünüz düzeltme hareketleri gibi yine trend çizgisine de bir geri çekilme olabilir. O yüzden bu dirençleri takip etmenizde fayda var. Pegasus bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.